İyi günler. Yine sizlerle bu hafta birlikteyim ve yine farklı bir konuyu çalışacağım. Sizlere de bilgi vereceğim biraz. Kıbrıs'ın topraklarında da bulunan güzel killerimizden neler yapabileceğimizi göstereceğim ve biraz bilgi vereceğim. Tabii ki kil denince akla hemen seramik gelir. Seramik de binlerce yıldır insan yaşamının vazgeçilmez parçası olan seramik bulabileceğimiz en doğal malzemelerden biridir. Bizim Kıbrıs'ta özellikle kıyı sahillerimizde, belli yerlerinde, denize yakın kıyı şeritlerimizde kili çok rahatlıkla bulabiliriz. Ben de Karpaz'dan bulduğum şu kilden topladım, denizin içinden eve getirdim ve temizleyip kullanılır hale getirdim. Şimdi bu kilden ben size küçük örneklerle bir şeyler öğreteceğim. Tabii ki benim çalışmam küçük minyatürdür ama bunların kocaman bardaklar, tabaklar ve saksıların yapılabileceğini de hepimiz biliyoruz. Seramik dendiği zaman sırlanmış veya sırlanmamış küpler de aklımıza gelir, bardaklar gelebilir. Çevremizde gerçekten Kıbrıs'ta çok kullanılan bir üründür. Ondan bahsedelim. Evet, kil dediğimiz şu toprak nasıl kullanılır onu ben size anlatacağım. Biliyorsunuz belirgin olmasa da Kıbrıs'ta iklim elemanları değişik alanlarda farklılık göstermesi ve jeolojik yapı farklılığı Kıbrıs'ta birbirinden değişik toprak tipleri yaratmıştır. Toprakları terrakotta dediğimiz ve kestane renkli step toprakları, kahverengi orman toprakları ve alüvyal toprakları diye sınıflandırmamız mümkündür. Fakat bizim şu anda size anlatacağım toprak çeşidi killi topraktır. Killi toprak da sanatta kullanılan bir topraktır. Belli bir derecede ısıtılır, belli bir derecede sırlanır ve kullanılır hale gelir. Şimdi ben şuradan kısaca göstereyim size.
Doğadan topladığım kil bu. Sonra bu kili ben taşla ezdim. Süzgeçten geçirdim. İçerisinde bulunan yabancı maddeleri ayırdım. Yabancı madde derken içerisine sıkışmış olan küçük çakıl taşları, otlar falan olabilir, küçücük. Bunları süzgeçten süzdükten sonra şöyle bir kaba koydum. Üzerine de su ilave edip böyle balçık halinde bir çamur elde ettim. Bakınız. Şimdi bu çamuru kullanıp size küçük bir eser yaratacağım. Ama bunu yapmadan önce şöyle anlatayım. Çamurumuz yoğrulduktan sonra bakınız şu şekli verdim. Küçük tornamda. Bu 24 saat içerisinde kuruması gereken bir üründür. İçerisindeki su iyice buharlaşır ve şu hale alır. Evet. Sonra şunu göstereyim. Seramikte ilk pişirim diye adlandırdığımız olay. Isımızı 700-900 derecede tutarak çamurumuzu pişiririz ve biz buna bisküvi pişirim veya ilk pişirim deriz. Bunu rahatlıkla kullanabiliriz fakat su geçirgen özelliği vardır. Sırlanması lazım. Eğer bir seramik sırlanırsa içerisine koyacağımız suyu sızdırmaz ve uzun bir ömür kullanabiliriz. Şimdi bir de sırlanmış haline gelelim. Sırladıktan sonra özel boyalarımızla sırladıktan sonra artık bunun içerisine su koyabiliriz. Çok dayanıklı olur. Dökülme olayı olmaz. Bu da 950, 1000, 1200 hatta 1600 dereceye kadar değişik sırlarla sırlanıp tamamen sağlam, güzel bir eser olur. Parlaklığını da veririz. Böylece seramiğimizi de kısaca küçük boyutlarda size anlattım. İleriki derslerde görüşmek üzere. Teşekkürler.